Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın balkonundayım. Size onun çiçekleriyle açılış yapıyorum. Aa, bunu ben verdim. Değil mi?
Evet, senin verdiğin.
<laughs>
En sevdiğim.
Tanıdım çiçeği. <laughs> Ne kadar büyümüş. Şöyle bir defin bahya var.
Sevdiği yerinde.
Aslında onda çok büyüktü bu defin bahyalar, değil mi?
Evet.
Bu kırılmış hali. Burada bir yuka çiçeği. E bunu da ben vermişim.
Evet. Senin bahçeden aldım.
Tanırım çiçekleri. <laughs>
<laughs>
Bu da telgraf çiçeği, yeşil beyaz olan. Burada bir domates var. Kız, bu balkonda domates yetişir mi? Yapıyor mu bunlar?
İnşallah yapacak. Bekliyoruz yapsın diye bakalım.
Hadi bakalım. Ne kadar uzamış. Kimle yarışıyor bu, kocan mı?
<laughs> Galiba.
<laughs> Ve şöyle geliyoruz.
Biberlerim de. Yarış halinde hepsi.
Biberler de <laughs> devasa. Bu boya gitmiş bunlar. Güneş görmeleri lazım.
Aldı başını gitti hepsi.
Şurada bir melek kanadı görüyorum. Harika görünüyor. Burada bir barış çiçeği var. Bu pek fazla şey olmamış.
Ondan yeni ektim ya. Anca kendine gelmeye çalışıyor.
Gelir gelir. Burada çilekler ölmüş.
Öldü.
Bu e, ne oluyor? Kedi tırnağı mı diyor?
Onu bilmiyorum.
Ne?
E, Yok bu Acem halısı.
Aa, o bendeki gölgede böyle oluyor demek ki.
Evet. Acem halısı.
Şurada bir dua çiçeği var. Bu çok güzel olmuş. Buna bayılıyorum.
Kılıcım var. Bak biberimde biberim bile var.
Kılıcı. Aa, çok güzel.
<laughs>
Kahvaltıya biber yetişmiş.
Aynen. Bir tane.
Burada bir kılıç var. Şurada zorlanıyorum çekmekte. Şöyle geçelim. Bu benim favorim. Bunu çok seviyorum. Bu çiçeğin adı ahtapot çiçeğiymiş. Değil mi?
Evet.
<laughs> Çok güzel. Bundan bir budak aldım geçenlerde. Suya koydum. Yakında onun ekim videosunu çekeceğim sizler için. Ee, biraz e, şeye benziyor bu. Değil mi? Şu telgraf çiçeğinin yeşil versiyonuna benziyor ama değil. Bu farklı, geniş yapraklı bir çiçek.
Daha büyük geniş yapraklısı.
Ahtapot çiçeğiymiş. Çok güzel bir görüntüsü var. Arkadaş bunun dallarını kesmiş sanırım. Daha uzun, her tarafa yayılmış bir şekildeydi.
Kırıldı, kırılıyor.
Ha, kırıl, kırılgan o zaman, çok gevrek dalları var.
Kırılıyor. Evet. Gevrek dalları var. Büyüdükçe kırılıyor.
Hmm, anladım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyecekken o ne? <laughs> Burada başka bir çiçek var.
Onun ismini bilmiyorum. O da şu e, şeyin değişik bir versiyonu.
Barış çiçeğine benziyor ama
Evet. O da, bu da daha iri yapraklısı.
onun bakarız bakalım neymiş çiçeğin ismi.
Çok güzel olmuş. Epeydir gelmemiştim ben senin balkonuna.
Burada da var duvar çiçeği. Burada da değişik duvar çiçeği var.
Hmm. Şuna bakalım.
İçini göstereyim.
İçini göstereceğim. İçi kurumuş. <laughs>
İçi kurumadı. O çok sudur diyor bunun içinde. Ondan böyle oldu.
Ama kurumuş. Bunun toprağını değiştirsen.
Evet.
Şey yapmış bu biraz böyle.
İçeride olduğu için işte havasızlıktan.
Kireç yapmış. Yani bunun güneş görmesi gerekiyor. Arkadaşlar eğer çiçeklerinizin dip kısmı bu şekilde kireç yaparsa bu e, hava almadığından dolayı, güneş görmediğinden dolayı ondan kaynaklanıyor.
Biraz da bakmadığından dolayı benim gibi çalışan insan olunca çiçek senin neyine?
<laughs> Biraz da bakmadım. Aa, öyle söyleme. Çiçek öyle.
Çiçek benim neyime?
Arada bir su verdin mi, güneş gösterdin mi yeterli.
Güneş burası aşırı derecede güneş alıyor zaten.
Hava alması gerekiyor.
Cam sürekli açık.
Yok, böyle dışarıda rüzgara maruz kalacak açık havada.
İşte.
Yani dışarıda olan çiçekler her zaman güzel oluyor. İçeridekiler ne yazık ki. Yani yine güzel oluyorlar da. Ay, onu, onu yapmasaydın keşke.
Keşke.
<laughs> Neyse oldu olan. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.